Deli numarası yapma, imzala şu kağıdı. Oğlum biz seninle konuştuk daha önceden, anlaştık, tamam imzalıyorum dedin. Sonra vın, Kamil yok ortada. Hadi gel imzala şu kağıdı, yarım kalan işimiz tamamlansın. Sonra sen yoluna, biz yolumuza Kamil.
Bu kağıt tam olarak ne kağıdı oluyor?
Mandıranın tapu devri Kamil.
Ha, mandıranın.
Ha.
Vay. Şimdi anladım mevzuyu. Siz bu Cennet teyzenin mandırasına çökecektiniz, değil mi? Oğlunu da sıkıştırdınız. Kamil de ne yapsın kıyamam, uzadı gitti çocuk. Böyle oldu değil mi?
Dayı gene teyze diyor ya. Neyse ne. Neyse ne Kamil, imzala.
İmzalamayacağım. Hiç imzalasım yok.
Parmak bastın dayı. O da işimize yarar.
Bana bak, ben sana bir parmak basacağım şimdi, feleğin şaşacak ha. Oğlum ben sana araya girme demedim mi lan?
Aa. Aa. Kamil'e bak. Ulan bu önceki gelişinde ben buna bir höt dedim. Üç gün baygın kaldıydı. Şimdi ağzına geleni söylüyor. Eceline mi susadın Kamil? Tamam. Susadınsa biz de senin susuzluğunu giderelim.
Ha. İyi tamam ya. Alınganlık etmeyin hemen. Getirin hadi imzalayayım.
Oh. Ver çocuğum, ver imzalasın.
Buraya mı? Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Ama tüh. Görüyor musun, yırtıldı. İşte eskiler boşuna dememişler. Kalem kılıçtan keskin diye. Metafor da budur işte.
Tamam. Anlaşıldı. Kamil'in biraz düşünmeye ihtiyacı var.
Olabilir.
Siz alın çocuklar Kamil'i, götürün kıpırdaklara. Kalsın iki gün onlarla, belki aklı başına gelir. Ha? Hadi alın çocuklar, alın.
Siz ciddi misiniz ya?
Hadi alın çocuklar.
Gerçekten ben sıkıldım ama böyle ha. Sağdan sola bizim de işimiz gücümüz var kardeşim.
Hadi Kamil çok konuşuyor ya.
Tamam lan. Tamam çekiştirme bak. Yaram var diyorum.
Yürü lan.
Ya yaran mı var kusura bakma. Yürü lan.
Kamil'e bak sen.